Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda HERKUL ve C G R arkadaşlar R dörtlerini kıyaslayacağız. İkisini de bir kıyaslayacağız. Bakalım e, C G R'nin oynayabileceği bir alanda full takımlı versiyonlarında neler yapabilecekler. HERKUL versus C G R yapacağız. Bugün yayın açmayacağım arkadaşlar. Topluluk sayfasını da e, yazmıştım. Hafiften böyle bir rahatsızlık var. Mustafa demiş bari bugün video at, işte Gül Cemal'ini görelim falan filan demiş. Neyse ben de Mustafa'yı kırmadım. <laughs> Atalım. Evvela kimle başlayalım? Herkül'le mi başlayalım? Önce C G R ile başlayalım arkadaşlar. Ben de kanama zehir açık biliyorsunuz. Şimdi bir kere beyaz manyeto e, koyalım. Beyaz manyetoyu koyduktan sonra başka bu arkadaşın yanına kim gidebilir? Kim gidebilir? Yani düşünelim bakalım. Kendi şeylerinde mesela işte neydi o? Odin, Odin ve Hayalet Sürücü aslında çok güzel bir takım kurduruyor. Kurdurmuyor değil. Hadi gel yapalım. Odin yapalım. Bir tane de Odin atalım yanına. Ondan sonra başka ne atsak? Bir de zırh kırıkları uzun sürsün. Gel bakalım. Zırh kırık. Başka bir ne varmış? Falan filan falan filan falan filan falan filan. Tamam. Full C G R takımını kurduk arkadaşlar. Gidelim bir Star-Lord tokatlamaya başlayalım. Hem kaç komboda hem de ne kadar süre tokatlayacağına bakalım. Tabii ki kanama zehri açık olduğu için geri tepmelerden de patlayabilir. Hayırlısı. Hayırlısı. <laughs> Artık ona daha bakacağız. Evvela hem böylece kanama zehri uygunluklarını da bir nevi uzun dövüşlerde test etmiş oluruz hacılar. Kanama zehri kapalı olsa belki ölmez ama açık. Ve R dört C G R'imizin beş bin yedi yüz saldırı gücü var. Sınıf bonusu da bin üç yüz alıyor. Toplamda yedi binlik bir saldırı gücü var hacılar. Hadi bismillah başlayalım bakalım. Şimdi çok çılgın bir hareket. Acaba L üçte mi başlamak daha mantıklı? L iki ile mi? Hadi bir L iki yapalım klasik. Eninde sonunda L üçe döneceğiz zaten. Direkt yüzde dördünü aldık. <laughs> Ve o muhteşem hasarlarını C G R sergiliyor. Ve arkasına hemen bir L iki daha. Öf. Tabi hasar sınırına takılıyor ama düz vuruşların elli bin elli bin vurduğu bir ah be. Siper çalışsaydı çok güzel olurdu. Neyse bunlar oyun içerisinde hep olacak olan şeyler. Bakın sinerjiden dolayı zırh kırığı ne kadar da uzun sürüyor. Ne kadar güzel bir olay bu. Yalnız nasıl oynayabildiği yerde içinden geçiyor var ya milletin herif. Çılgın.
Hemen şu ağır saldırımızı atalım ve beş yükü tekrardan tamamlamış olsun. <laughs> Hasarların güzelliğine bak. Çok iyi değil mi ya vicdansız? Oynayabildiği yerlerde içinden geçmesi falan. Yalnız bu zırh kırma sinerjisi de, yani uzun sürdürme mevzusu da bayağı kendini belli ediyor. Bayağı belli ediyor. Ben buradayım diye bağırıyor yani. Şimdi şöyle güzel bir L iki atalım. L ikinin arkasına ponçik bir L iki daha gelsin. yüzde on kalıyor. Yahu arkadaş ikidir neyse siper almadı ama geri tepmelerden falan biraz daha fazla sanki hasar bekliyordum da neyse beklediğim kadar yüksek hasar yemedim. Ve sanıyorum şimdi G G. Bu altı yıldız R dört hayvan C G R. Şöyle baktığımızda arkadaşlar hemen şuraya bir metin dosyası açalım. Metin dosyası da işte yazı açalım. Ee, şuradan yazının boyutunu şey yapalım. Diyelim ki C G R e, iki nokta kırk dokuz ve yüz altmış combo. Bunu C G R için şu alt tarafa yazalım arkadaşlar. C G R böyle bir performans sergiledi. Şimdi gelelim HERKUL Reis'e. Evet arkadaşlar, HERKUL Reis'e bakalım. Şimdi HERKUL Reis için de şöyle kendine uygun bir takım hemen seçelim. Şuradan bir HERKUL alalım. Sonra bunları çıkartalım. HERKUL dövüşe hızlı başlasın diye bir ölümsüzlük alalım. Kaptan Amerika ölümsüzlük vermedi, vicdansıza bak. Başka yanına bir kişi daha alabiliriz. Yani direkt kendi sinerjisinden engellenemez sinerjisini almaya gerek var mı? Ya da yanına bir tane Nick Fury koyalım.
Hadi bakalım HERKUL de böyle başlasın. Aslında Odin de olabilirdi. Yani yine bir Odin modin ya neyse. C G R muhteşem bir performans arkadaşlar. Dikkat edin. iki dakika kırk dokuz saniyede yüz altmış komboda neredeyse üç buçuk milyonluk hayvani bir hasar vurdu. Çok özel bir karakter. Şimdi geldik HERKUL Reis'e bakalım. Herkül'le nasıl oynayacağız arkadaşlar? L bir L iki oynayacağız. Genel mantalitesi budur zaten. Bir de siper ağır saldırı oynayarak rakibi iyice bir tartaklayacağız. Gel bakalım. HERKUL C G R'ye karşı bir şey yapabilecek mi? Bu arada hacılar, bu tarz bir karşılaştırma videoları gelsin istiyorsanız daha önce de yaptığımız gibi böyle bir like'a basarsak üç yüz like olursa çok güzel olur. üç yüz like geldiğinde yeni bir karşılaştırma videosu yaparız. Evet, HERKUL yavaş yavaş sahneye çıkıyor. Henüz yedi yükte HERKUL. sekiz oluyor. Ve işte nefis bir L iki geliyor. Sanki birazcık şimdilik yavaş gibi ama belki bir bakmışsın Arap atı gibi sonradan açılabilir. Tabi C G R'nin güç kilidi yapması da oldukça hızlı yaptı. Bakmayın yani kendi dövüşlerini. Yani rahat rahat dövüşmesini sağladı. Uzun güç kilitleri vardı. Şunu artık bir on iki yüke çıkartalım. Güzel. Hemen şöyle bir L iki daha. Tabi çeviklik karası olduğu için bu sersemler bir yerden sonra yavaşlıyor. Yani daha azalıyor değil. Herkül'ün düz vuruşları kes. Zalimlik falan da açık. Dediğim gibi sürekli L bir L iki kombinasyonu yapıyoruz bununla. Hem sürekli kritik atabilelim ve hem sürekli kritik attığımızda e, yüksek hasar verebilelim diye. Tabi e, Herkül'ün efsane sağlık basmasından dolayı geri tepmeler çok da işe yaramıyor açıkçası. Acaba kaç dakika oldu lan dövüş? <laughs> Ah be, vurma be Pokemon. Tamam, şimdi tekrar bir L bir atacağız. Gel bakalım. Herkül'ün klasik rotasyonu.
Yani L ikiyi genelde isabet varken atıyoruz ki daha böyle L iki güzel kritiklerle sektirsin. Ya, yeah, come on everybody, nasıl vuruyorum ben? Ve HERKÜL de bu arkadaşı düdüklüyor. Acaba nasıl bir ee, nasıl söyleyeyim, rakamlar çıkacak? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Herkül'ü de hemen altına yazalım. Şöyle baktığımızda H R K diyelim buna da. G R K değil lan, H R K Gundi. Arkadaşlar üç dakika sıfır iki saniye ve yüz elli dört komboda da HERKUL alıyor. Tabii ki bu düz dövüşler için geçerli. Yani düz dövüşlerde operasyonu. Bu arada Herkül'ü daha az komboyla düşürebilirdik. Sürekli siper ağır saldırı oynarsanız çok daha az komboda e, olayı bitirebilir. Ama süreye baktığımızda göz gibi kasmadık, çok da bir atraksiyon yapmadık. E, ortalama bir on bir saniye farklı C G R. E, ondan sonracığıma da e, combo olarak da HERKUL. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer hasar sınırlaması olmasaydı bence C G R daha kısa sürede daha az komboda alırdı. Hasarsın. Çünkü C G R sürekli elli K'ları vurdu. Sürekli elli K'ları vurdu. Ki normal seksen doksan K'lara, belki yüz K'nın üstüne de çıkabilecek bir oyun potansiyeli var idi hacılar. Kıyaslama bu şekilde. İnşallah keyif almışsınızdır. Oyun geneli için bir kıyaslama değil. Düz dövüşlerde yapılan bir kıyaslama sadece bu. Ee, dediğim gibi bu tarz bir şeyin gelmesini istiyorsanız üç yüz like'a çıkarsak çok keyifli olur arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. Aynı zamanda ee, kimlerin kıyaslaması gelsin istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.